Değerli izleyenlerimiz, isimlerin tesniyesi konusunu bitirdikten sonra bununla ilgili ayetleri işleyeceğiz. Kitabımızın 89. sayfasındayız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve dehale girdi ve girdi. Me'ahu onunla beraber es-sicne hapishaneye. Sicn neymiş arkadaşlar?
Hapishane.
Hapishane, zindan.
Hapishane, zindan.
Zindana girdi.
Nerede?
Feteyani. Aniden bunun tesniye olduğunu anlıyoruz. Feta, bakın genç, delikanlı demek. İki delikanlı. El feta. Buradaki ye tabi hareke vermek için kendisine ne yapılıyor? Normalde okunmayan okunmuş oluyor. Feteyani, ani eklemiş oluyoruz. Okuyabilmek için harekesini de veriyoruz. Onunla beraber zindana iki genç girdi. Yani Yusuf Aleyhisselam'la beraber diyor.
Dehale.
Evet, Ra'd suresinin 3. ayetinden ve min külli semerati. Semeratün meyveler, ürünler manasında. Semerat. Meyvelerinden. Külli deyince bütün meyvelerinden ceale kıldı, yaptı. Fiha orada. Yani daha önce geçen müennes kelime var. Dolayısıyla yeryüzü mesela olmuş olsa veya cennet, fiha orada, ikisi de müennestir. Zevceyn isneyni. Zevc çift demek. Zevceyni iki çift. İsneyni iki demek. İki çift orada kıldı. Neyden? Min külli semerat. Her türlü
Her meyveden.
Meyve.
meyvelerden, bütün meyvelerden. Evet. Bakalım. Ve daraballahu meselen raculeyni.
Araba.
Aslında darabe vurdu.
Vurdu.
Ama misal kelimesiyle beraber olunca misal verdi. Hani misal vurdu denmiyor da misal verdi. Hatta bize geçmiş hani çok güzel.
Darbu mesel deriz.
Darb-ı mesel deriz. Oradan hani kalma. Darabe meselen bir misal verdi. Daraballahu meselen Allah bir misal verdi.
Allah bir misal verdi.
Kim verdi? Allah. Bakın fail harekesi ötre. Kimi misal verdi? Raculeyni.
Racüleyni.
Raculeyni iki adamı.
İki adamı.
İki adamı. Dolayısıyla burası mef'ul. Mef'ulün harekesi üstün. Tesniyenin üstün hali eyni diye geliyor.
Yen.
Racül kelimesine eyni ekledik. Raculeyni. Allah iki adamı bir misal olarak verdi. Bir misal verdi. Evet. İki kişiyi misal verdi. Haza. Haza bu demek. Hazane olursa bu ikisi.
Azani.
Bu ikisi arkadaşlar. Hasmani. Hasmani. Hasmın bakın hasım düşman. Hasmani olunca iki düşman, iki hasım. İhtaseme. İhtaseme bakın tartıştı, çekişti manasında. İhtasemu fi rabbihim. Rableri hakkında tartıştılar.
Hakkında.
Yani bu iki hasım derken onlar grup olduğu için, grubun içerisinde olduğu için yani kalabalıklar, grubu kastediyor hasım, iki hasım grup. İhtasemu ondan dolayı cemi. Yani ihtaseme fiilin adı ihtaseme, ihtasema, ihtasemu.
İhtasamu.
İstediği kadar harf olsun. Çekim aynı. Yani çoklu fiiller ilerideki derslerimizde gelecek. Yani şimdiden bile ihtaseme, bakın burada zaten kelimeler altta. İhtaseme, ihtasema, ihtasemu tartıştılar. Fi rabbihim, Rablerinde diyemeyiz artık. Orada alışacağız, yapa yapa alışılıyor. Rableri hakkında tartıştılar. Devam ediyoruz bir sonraki konu. Ekran. Evet, Yasin suresinin 14. ayeti. İz erselna ileyhim üsneyni fekezzebu huma. Dikkat. İz bir zamanlar demek. Hani bir zamanlar, yani mazi fiilin önünde misli geçmiş zaman ifadesini verir veya geçmişten bir sahne olacağı zaman iz kelimesi getirilir. Bir zamanlar erselna, ersele gönderdi.
Biz gönderdik.
Biz gönderdik. Ersele, ersela, erselu hepsi aynı çekim. Erselna olunca biz gönderdik. İleyhim, onlara gönderdik.
Onlara
İleyhim müsneyni. Demin de geçmişti iki. İki elçi, yani ikisini göndermiştik diyor daha önce, yani bir zamanlar. Fe akabinde kezzebu, kezzebe yalanladı.
Yalanladılar.
Kezzebe, kezzeba, kezzebu onlar yalanladı. Fiile birleşen o kalemuhunun zamirleri neydi? Mef'uldü. O ikisini yalanladılar. Akabinde fay takibiye değil mi?
Evet.
Atıf harfi. Kezzebu yalanladılar. Hüma o ikisini yalanladılar. Yani Allah Teala bir zaman bir bölgeye iki tane elçi gönderiyor. İleyhim onlara. İleyhim'den sonraki geçiş ileyhimüsneyni. Vasıl hemzesine geçiş. Akabinde o ikisini yalanladılar. Buraya bakalım. Heda. İlk önce kelimelere bakalım. Heda. Tabi okuyabilmek için illet harfiyle bitmesine rağmen na koymak için arkadaşlar bu cezimleniyor. Hedeyna.
Böyle illetli fiillerde çok geçtiği için şimdiden hani kulak arkası olsun. Dolayısıyla da ileride daha rahat kendi konuları geldikçe daha rahat anlayacağız. Hedeyna deyince heda hidayet etti.
Biz hidayet verdik.
Hedeyna biz hidayet ettik. Hu ona hidayet ettik. Hidayet etmenin manası da yol göstermek. Bakın nec ne demek? Açık yol. Açık yol. Yani iki yol. Ona hidayet ettik. Şimdi baktın ki Türkçe'ye düzgün bir hani biz nasıl söyleriz bunu? Hedanın diye manası hidayet etmek demek, yol göstermek, rehberlik etmek demek. Biz ona iki yolu gösterdik. İki yolu hidayet ettik. İki yolu gösterdik.